Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Selim, bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size iki sürprizim var arkadaşlar. Yeni köy, köyümüze yeni binalar yaptırdık arkadaşlar. Birinci binamız Hello Neighbor'ın binası arkadaşlar. Kötü komşunun evini yaptırdık ama arkadaşlar dikkatli olmalıyız. Kötü komşu bize saldırabilir. Oraya girmeyeceğiz. Bir de Evil Nun, rahibenin evini yaptırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okulda arkadaşlar örümcekler var. Rahibe orada geziniyor. Köylüler de biliyor. Kim hiçbir köylü oraya şimdi korkudan gidemez iki eve de. Neyse yine de hatırlatayım da. Kimse gitmesin. Köylü. Köylü. Efendim. Selim Başkan. Köylü o karşıda Hello Neighbor ve rahibenin binasına gitme, olur mu? Olur olur, zaten oraya gidersem ölürüm. Tamam. Bir de arkadaşlar size şey de göstereyim arkadaşlar. Kendime iki tane ev yaptırdım arkadaşlar. Çünkü yavaş yavaş şehirdekilerin sayısı artıyor arkadaşlar. Bu yüzden e, korkunç büyük anneye de ev yaptırdım arkadaşlar. Bu da korkunç büyük annenin evi oldu arkadaşlar. Slenderman'den bizi kurtaracağına söz verdi arkadaşlar. Bu da korkunç büyük annenin villası. Hemen rahibenin yanında arkadaşlar. Bu da benim villam. Çok güzel oldu arkadaşlar köyümüz. İnşallah siz de like atıp abone olursanız köyümüz daha da büyüyecek arkadaşlar. Teşekkür ederiz şimdiden. Şimdi like atıp abone olma zamanı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Teşekkür ederim arkadaşlar like atıp abone olduğunuz için. Hemen devam edelim. Neyse arkadaşlar ben evime gideyim de birazcık kendime çay kahve hazırlayayım hemen. Koşayım arkadaşlar. Ef ya aptallar. Onları öldüreceğim, öldüreceğim. Ben korkunç komşuyum. Bir de şunun sesi olmasa diye. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Korkunç büyük anne koruması öldüreceğim ya. Öldüreceğim, yeter artık. Yani ciddiyim, öldüreceğim. Korkunç komşunun evine kimse gelmeye cüret edemez. Kimse. Bu da, bu da rayım yani. Korkunç komşuyum sonuçta ben. Kimse benim evime bulaşamaz. Kimse. Geleni öldürürüm valla. Biçerim geleni. Neyse kapı açık dursun da. Neyse. Üf ya. Öldürürüm valla geleni. Benim evim lan. Burası benim evim. Sonuçta geleni öldürürüm. Neyse hepsini öldüreceğim yavaş yavaş. Göstereceğim onlara gününü, göstereceğim. Neyse yavaş yavaş gizlice köye akşam sızayım da hepsini öldürürüm. Hepsini. Neyse yavaş yavaş eve sızacağım köye akşam.
ha. Hı? Köylülerin sesini duydum. Hemen gideyim. Hızlı koş rahibe, hızlı. Köylüler geldi galiba. Ha ha ha. Neredeler bunlar? Gideyim de öldüreyim bunları. Ha ha ha. Yatakhane geç. Tuzaklar geç. Hepsi benim için önemsiz. Onları öldüreceğim. Onları öldürmeden durmak yok. Vaa, kaçın lan da göreyim. Kaçın lan. Kaçın da göreyim. Sen lan kaç, kaçmamışsın. Kaç dedim lan. Özür dileyim rahibe, özür. Özür ha? Ben rahibe acımaz. Rahibe, biz seninle arkadaş olabiliriz. Olalım mı? Olalım olalım. Cehennemde. Kaçtı birisi. Kaçtım. Aa, çok kaçarsın şimdi, çok. Kaçamayacaksın. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Ya al. Al lan. Bütün köylüleri geberteceğim. Ha ha ha. Kaçtı. Kaçtınız ha? Gösteririm ben bir dahaki sefere gününüzü. Hepinize gününüzü göstereceğim. Hepinize. Yavaş yavaş. Neyse. Gideyim. Hayır. Az kala ölecektim obsidyenden. Öyle tehlikeli bir evim var ki. Gördüğünüz gibi her yer obsidyen. Ha ha ha. Bura okul ama pek de bir okula benzemiyor. Hepsini... İskelet okçu. İskelet okçu bana bak. Efendim rahibe komutan. Rahibeyi koru. Az önce köylüler gelmiş, sen burada dolanıyorsun. Tamam tamam. Yanma hemen. Adam ol bundan böyle. Adam olmayanı öldürürüm. Hepsini öldürürüm. Herkesi. Hiç kimseye acımam. Örümcek sen de dikkatli ol. Herkes dikkatli olacak. Bura benim okulum. Kimse girmeyecek. Kimse girmeye cüret edemeyecek rahibenin okuluna. Kimse. Neyse biraz köyümü turlayayım da. Neyse. Geçeyim hemen. Şöyle köylüleri uyarayım, o rahibenin yerine gitmesinler tam. Lan koruma. Pişt. Lan koruma. Lan koruma. Şş, bana bak lan. Lan rahibe gelecek. Bana bak. Şş, koruma. Koruma. Burada ne işin var? Efendim özür dilerim efendim. Altı tane köylü, dört beş tane köylüyü katliam yaptı. Ne? Katliam mı yaptı? Evet efendim, evet. Sessiz konuş, sessiz. Evet efendim. Rahibe her an gelebilir.
Ben de onun intikamımı alacağım. Al da göreyim. Haydi siz çok kaşındınız ya. Hemen bunlardan güzel bir bekçi tutmak gerek. Hemen gideyim de evimden bekçiyi tutayım. Hemen. Hızlı gideyim. Tamam, galiba Selim Bey'in evi burası. Gideyim de hemen. Ama burası çok değişik bir eve benziyor. Yoksa şurada da köy var. Burası ıssız bucaksız. Buraya girmeyeyim ya. Korkmaya başladım. Neyse. Selim Bey beni neden çağırmıştı? Köyde rahibe ve Hello Neighbor'dan korunmam için köylüleri. Hello Neighbor'ın evi işte burada. Demek ki o Hello Neighbor'ın eviydi. Hemen gideyim de Selim Bey'e diyeyim ki geldim Selim Bey. Hemen gideyim hızlı hızlı. Neyse gideyim ben. Bunlar, bunlardan hayır gelmez. Hiçbir selam aleyküm bile demiyorlar ya. Gideyim Selim Bey'le konuşayım hızlı hızlı. Galiba Selim Bey'in evi neresi ya? Sormak lazım. Ben Selim Bey'i arayayım. Tekrardan hatırlatma. İki oyuncu birbiriyle konuşurken arka plan ya mavi ya yeşil durumdadır. İyi seyirler. Devam ediyoruz. Merhaba Selim Bey. Merhaba. Merhaba köylü. Köylü, sen de artık bir köylü sayılıyorsun. Evet Selim Bey. Önceden şehirde çalışıyordum. Peki bana ne kadar para vereceksiniz bunları korumam amaçlı? Sana mı? Ee, ayda bir beş yüz elmas veririm. Teşekkür ederim. Orada bile beş yüz elmas kazanmıyordum. Orada iki yüz elmas zor kazanıyordum. Tamam tamam, sevinmene gerek yok. Sen köylüleri koyur, koru yeter. Zaten seni bekçi diye aldım, polis diye değil. Tamam efendim, tamam, çok teşekkür ederim, tamam. Neyse, az önce Selim Bey'le konuştum. Bir daha bana ayda beş yüz elmas verecekmiş. Çok sevindim. Arkadaşlar siz de benim dış görünüşümü gördünüz. Güzel miyim? Yorumlardan yazın. Kimlerinkini gördünüz başka? Az, dün attığımız videodan çok güzel. Selim Bey ve altı karakter yarıştırdık arkadaşlar. Onlarda ben yoktum. Neyse. Bakın, bana bakın korumalar. Siz benim emrimdesiniz. Tamam da sen de kimsin? Ben buraya yeni geldim. Ben bekçiyim. Tamam tamam. Selim Bey'le konuşuruz. Tamam konuşun. Akşam oldu. Bütün köylüler evlerine, akşam oluyor. Korumalar siz de nöbet tutun. Tamam efendim, tutarız. Neyse hemen gideyim de. Ben de sonuçta bir bekçiyim. Akşam dışarıda yatmam gerek. Çatılarda durmam gerek yani. Zombilerden de korun bura, bunları. Ayda beş yüz elmas ne demek ya? beş yüz elmas ne demek? Bana çok iyi para kazandırır. Üf ya, çok para, çok para, çok para. Neyse ama Rahibe ile Hello Neighbor da öyle kötü, kö, kolay bir av değiller yani.
Kötü komşu beni bir lokmada yutar valla. Neyse arkadaşlar, yeni bir güne daha uyandık arkadaşlar. Benden bu kadar artık. Zaten köylüleri de koruyorum. Ben bir bekçiyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bütün videolarımı izlemeyi unutmayın ve kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz hepinize. Görüşürüz.